Sürdürülebilirlik, doğal kaynakların korunması ve gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanması için oldukça önemli bir konu. Dolayısıyla kritik ham madde sınıfında yer alan nadir toprak elementlerinin geri kazanımı gibi yenilikçi çözümler, kaynakların daha verimli kullanımı ve tüketimin azaltılması açısından büyük önem taşıyor. Nadir toprak elementleri, endüstriyel motorlar, elektrik elektronik ürünlerden, ses sistemleri, yenilenebilir enerji ürünlerine kadar birçok sektörde kullanılan elementleri ifade ediyor. Bu elementler genelde toprak altında küçük rezervler halinde bulunuyor ve onları nadir yapan aslında işleme zorluğu ve maliyet yüksekliği. Nadir toprak elementleri ilk keşfedildiği günden günümüze kadar çevre dostu ve ekonomik teknolojilerde yaygın olarak kullanılmakta ve kullanım miktarları ile kullanım alanları gün geçtikçe artmakta. Günümüzde teknolojik alanda ilerleme sağlamak için nadir toprak elementlerine ihtiyaç duyuluyor. Nadir toprak elementlerinin ülkemizde ve dünyada geri kazanımı için çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalara önemli bir örnek olarak Genel Sekreterliğimiz çatısı altında İstanbul Teknik Üniversitesi ile yürüttüğümüz Nadir Toprak Elementlerinin Atık Mıknatıslardan Geri Kazanımı Uluslararası CORENET projesini verebiliriz. TÜBİTAK'ın teklif çağrısına çıktığı CORENET programı kapsamında desteklenen projemiz yirmi dört aylık süresinin ardından geçtiğimiz yıl sonu itibariyle faaliyetlerini tamamladı. CORENET programı, KOBİ'lerin rekabet öncesi kapasitelerini arttırmaya yönelik projeleri destekliyor ve proje çıktılarının yaygınlaştırılmasını hedefliyor. Bu amaçla projede Türkiye ve Almanya'da akademi temsilcilerine ek olarak şemsiye kuruluşlar ve KOBİ'ler yer aldı. Bu paydaşlar atıktan ham madde dönüşümü kapsamında atık mıknatıslardan kritik toprak elementlerinin geri kazanımı ile sürdürülebilirliğin sağlanacağı proses tasarımlarını hedefledi. Akademi ortağımız İTÜ, projenin Ar-Ge ve inovasyon faaliyetlerini gerçekleştirirken İMMİB şemsiye kuruluşu olarak üyelerinin ihtiyaçlarını ifade etmek ve proje çıktılarının yaygınlaştırılmasını sağlamak amacıyla bu projede yer aldı. Proje ile geliştirilen kullanım ömrü tamamlanmış veya proses hatası nedeniyle hurdaya ayrılan mıknatısların geri dönüşümü, maden, demir demir dışı, nadir toprak elementleri ve manyetik malzemeler ile ilgili sektörlerde ham madde temini sorununun çözümünde ve doğal kaynakların korunmasında en etkili alternatifi oluşturuyor. Uzun vadeli işbirliklerinin kurulması üzerine inşa edilen proje ile yenilikçi fikirlerin ticarileştirme aşamasına geçebilmesi maksadıyla bir platform da oluşturuldu. Bu anlamda üniversite sanayi işbirliğinin sürdürülebilir somut bir örneği sağlandı.
Nadir toprak elementlerinin sürdürülebilir geri kazanımının doğal kaynakların korunması ve gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanması için önemli bir adım olduğunun da altını çizmek gerekir. Bu projenin yeni projelere ve işbirliklerine zemin hazırladığını söyleyebilirim. Nitekim geçtiğimiz Mart ayında yaptığımız yeni başvuru ile yine İTÜ ortaklığında bu kez kullanım ömrünü tamamlamış lityum iyon pillerden kritik malzemelerin geri kazanımı üzerine ortak çalışmalarımızı sürdürmeyi hedefliyoruz.